Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft ku- kuzenlerle üçüncü bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Yeniden başlayacağız arkadaşlar. Bugün yanımda Arif ve Ahmet var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Odun toplayıp ev yapalım. Herkes odun toplasın.
Hadi.
Evet arkadaşlar, crafting
Ben crafting table yapayım mı?
yap. Evet arkadaşlar, Ahmet crafting table yapıyor.
Herkes kendine
Yaptım abi.
Balta yapsın.
kazma yapsın.
Balta, kazma, hep her şeyi yapsın.
Kılıç yapalım gece olunca.
Ama o kadar.
Tehlikeli olabilir.
Evet.
Arif abi, odun atabilir misin?
Kaç tane?
Neredesin?
Hepsini atayım mı?
Hı hı.
Altı tane ya.
Neredesin peki?
Ben geliyorum şimdi yanına doğru. Arkamdayım.
Tamam, gel hadi. Gel yanıma. At bana. Şu an atabilirsin. Dur, Deniz ora.
Arkadaşlar geliyorum.
Aldım.
Tamam.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Evet arkadaşlar. dokuz tane oldu. Hemen evimize başlayalım akşam olmadan. Evet. Bir işleyelim.
Siz de bir yapın, ben odun toplayacağım.
Tamam. Beyaz odunlarda da yedi yapalım.
Ben beyaz odun kırıyorum.
Tamam.
Ahmet crafting table yaptın mı?
Üzerimde.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ağaç topluyoruz şu anda.
Hüseyin sen istersen evi yapmaya başla. Ben yaptığım taşları sana atarım.
Tamam. Tamam.
Sen ev için güzel bir yer bul.
Buluyorum. Arıyorum. Şimdi arayacağım. Başladım aramaya.
Bir maden gördüm, bir sürü kömür var.
Güzel, toplarız.
Ben de gördüm.
Toplarız sonra. Sonra. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar.
Abi doğduğumuz yere tekrar mı gittin sen?
Yukarı doğru çıkıyor. Evet, dolu ağaçlar var burada. Evet arkadaşlar. Şu alan
Geliyorum abi.
temizlersek güzel olabilir mi?
Geleyim mi abi?
Siz bekleyin orada.
Tamam.
Evet. Hmm, evet arkadaşlar, şu karşıdaki gördüğünüz düzlük güzel. Şöyle düzlük gidelim de kaybetmeyelim. İsmini görüyor musunuz?
Ben görmüyorum.
Ben çok uzakta bir yerim. Seni hiç göremiyorum.
Ben Arif abi seni görüyorum.
Ben iki, ikiniz de görüyorum. İsmini görüyorsanız gelin buraya.
Ben senin ismini görmüyorum da.
Nasıl görmüyorsun?
Ha, görüyorum.
Sen
Yanımdasın, geldim.
dağa mı çıktın sen?
Evet.
O da aşağıda.
Gelin evimizin yanına gidelim. Yapacağımız.
Dağa mı çıktın?
Evet.
Ben biraz da...
İsminizi görüyorum da çıkacak yer bulamıyorum.
Kırarak çık. Evet, oradan çık, ben yol yapmıştım. Hı. Orası evet.
Ben şimdi bütün odunlar, odunlarımı sana atayım mı abi?
Tamam geldim.
At.
Ahmet crafting table nerede?
Atarız, gelin. Benimle gelin benimle. Gelin peşimden.
Bende kırk sekiz tane beyaz odun var.
Güzel. Gelin peşimden.
Tamam.
Odunları işleyip geliyorum, geliyorum abi.
Ahmet table'ı bir yere koymadın değil mi crafting table'ı?
Yok yok, aldım üstüne.
Tamam.
Evet, şu karşısı. Allah.
Alo.
Geliyorum abi.
Burası güzel mi?
Tamam.
Güzel. Atıyorum sana bütün odunlarımı.
At.
Ahmet table'ı bir yere koy da ben odun falan yapacağım.
Dur, attım yanlış. Koyuyorum, koydum. Odunları atıyorum abi.
At.
Yerin altını da yapmak için atıyorum.
Tamam. Bu kadar mı?
Ben biraz daha odun kesebilirim.
Tamam, kesersen kes.
Baltam var.
Bende de balta var.
Evet arkadaşlar, yanlış odunla yaptım. Evet.
Ahmet table'ın burada duruyor.
Dursun, bir şey olmaz.
Hüseyin sen buradasın değil mi?
Evet, ev yapıyorum.
Ben de aldığım taşları hemen senin önüne atıyorum. Al tamam mı? Buraya atıyorum. otuz iki tane tam.
Aldım.
Ağaç toplamaya yere gidiyorum ben.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on yapacağız arkadaşlar. on.
iki, üç, dört, beş, altı, altı, ah, yedi, sekiz. Ağacı kırsanız.
Geliyorum ben. Sen kırdın mı?
Peki ağacı kırsanız.
Ben uzaklaştım.
Ben, ben kırıyorum.
Tamam.
Şey.
Biraz.
dokuz, on. Evet. Sen ağacı hemen dalları kırsan güzel olur.
Tamam.
on tane oldu arkadaşlar. Şimdi yana doğru gideceğiz. Evet.
Ben geleyim mi eve?
Gel istiyorsan gel.
Geleyim. Bayağı bir odun topladım.
Tamam.
Ben de çok kullandım. Burada yaparım.
Ben ya da bu baltayı bitirip geleyim.
Peki.
Gel burada ağaç var. Onu kırmama yardım et anne.
Büyük mü?
Çok büyük.
Geliyorum.
Ağacı hep yok edeceğiz. Evi yapamıyoruz yoksa.
Evet arkadaşlar, yine yanlış odunu koydum. Yerin altı beyaz olacak.
Ben kim vurdu lan?
Yanlışlıkla vurdum.
Evet arkadaşlar, başladım. Yerin altını yapmaya. Evet. Yine yanlış yere koydum.
Ben içeriden kıracağım.
Tamam.
Ama çıkamadım. Tamam şimdi.
Evet arkadaşlar.
Abi sana odun işleyeceğim.
Beyaz odun lazım bana.
Ben beyaz odun topladım.
Güzel.
Benim de baltam bitti şimdi.
altmış dört ve otuz iki.
Gücü azaldı ve kayboldu.
Tamam.
Sana odun atıyorum abi.
At. Evet geldi.
Hüseyin ağacı kırmam yeterli mi artık kırayım da.
Şuradaki ağacı da kırsan iyi olur.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ben de kırıyorum.
Şöyle.
Yeter mi bu kadar abi?
Yeter. Evet yeter. O hayır, o ağacı full kırın da dalları gitsin. Çünkü katı çıkamıyorum oraya da. Onlar olduğu için. Dallar olduğu için.
Ben biraz odun kesiyorum gene.
Peki.
Beyaz odun hem de.
Tamam mı? Çıkar mısın oradan? Bakayım bakayım. Buradan şunları kırayım.
Evet.
Ben kılıç yapabilirim.
Benim kılıcım var şimdi de.
Bana da o eşyalardan yapın. Ben ev yapıyorum çünkü.
Evin içinde şey yok. Şey yok.
Ben yapabilirim abi.
Evet.
Şu ağacı kesip hemen gelip yapayım sana kılıç. Aslında bende de yok.
Evet arkadaşlar.
Hüseyin sana ne yapayım şimdi?
Kılıç.
Ben de yaparım.
Neredesin? Kılıcını önüne atacağım.
Arkandayım.
Ben kılıç yaparım, tamam mı Arif abi?
Ben yaptım, verdim abi. Vereceğim şimdi.
Yok, ben kendim yaparım sen.
Evet, akşam oldu arkadaşlar.
Al. Al kılıcı.
Ben bir tane bakayım. Evet. Ee, bölümü zombiler açık mı?
Bilmiyorum.
Bakar mısın?
Açık.
Tamam.
Baktım. Ben kendime kılıç yapıyorum. Yaptım.
Tamam.
Kapı yapayım mı? Yaptım. Yani kapı.
Koy o zaman.
Nereye koyayım?
O, bir yere koy.
Koy.
Evet arkadaşlar, çok fazla yanlış koydum.
Ben bir yere
Zombiler çıkmadan evimizi tamamlayalım.
Chest yapayım mı bir tane?
Olur ya.
Olur yap.
Yaptım. Koyarım. Koydum.
Evimizi bir an önce
Table'ı da kırıyorum. Yan yana koyacağım chest'le.
Tamam.
evimizi bir an önce yapmalıyız. Çünkü zombiler açık. Ölebiliriz.
Zombiler çıkmadan yapalım.
Ben nöbet tutacağım dışarıda. Şey çalışayım.
Yok yok, sakın gitme dışarı.
Tamam.
Ölürsün.
Kılıcım var, baltam var, bir de kazmam var.
Benim de.
Ah, dışarı çık düştüm.
Ne? Kapı var öyle.
Evet.
Elimdeki önemli şeyleri kapıya koyalım.
Bende kılıç var. Ama odundan.
Hüseyin taş yetmezse bende altmış tane var taş.
Ben
Tamam.
Atayım ben de.
Şu anlık gerek yok. Şurayı kapat. Eğer bu odunuzdan varsa. Zombiler giremesin.
Ne varsa?
Odunlarınız varsa kapattığım yeri.
Tamam.
beyaz odunla kapatabiliriz aslında.
Hayır, kapatamazsınız.
Tamam.
Beyaz kötü durur.
Ben, va, bende yok odun.
Bende altmış tane var.
Ben bitirdim zaten. Evet, bu kadar. Şimdi sabaha bekleyeceğiz.
Allah, özür dilerim.
Tamam, bir daha vurma. Evet, bakayım arkadaşlar çıkmışlar mı? Evet, öğrencinin sesini duydunuz arkadaşlar.
Ben de duydum. Ben göz ekliyorum. İskeleton falan var mı diye.
Tamam, ekle.
Kapımı da elime alayım da gelirse.
Evet arkadaşlar çok küçüldü. Ton size. Şöyle olsun.
Kapatalım mı?
Evet biraz daha büyüteyim. Ee, üstü kapatın.
Ben yanları yapıyorum. Ama sen üstü kapatmaya başla taşın varsa.
Olur mu demek istiyorum.
Evet işte o zaman.
Bende bu kadar vardı. İki tane vardı, ben de koydum ben.
Ben kapatıyorum.
Ben de çok yok.
Evet dikkat edin, zombilerin sesi geliyor.
Evet tamam.
Kapıyı kırabilir, kapıya yakın durmayın. Evet.
Aha!
Arif.
Arif, Arif abi çekil oradan. Arkanda zombi var, öldüreyim mi?
Ne?
Kim açtı kapıyı?
Ben açtım, öldüreceğim.
Altın set.
Bunun vermesi biraz zor.
Oo, altın set.
Dur sana.
Çıkın çıkın çıkın, eve girin eve girin.
Abi senin olsun o altın.
Chest'e koy, chest'e alacağım, chest'e koy.
Yok Arif abi bırak.
Chest'e at. Chest'e at.
Değil mi? Ha.
Ahmetciğim chest'e.
Bende değil ki.
Evet kimse chest'e koysun.
Arif abi de.
Bot mu?
Ha, botu ver. Abime ver.
Başka set yok mu? Ahmetciğim.
Bende yok ki set. Arif abimde var.
Tek altın mı vardı?
Adamın üstünde bir sürü altın vardı.
Örümcek, örümcek, ölüyorum, ölüyorum, yardım, yardım.
Ana.
Gir, gir, gir. Gir, gir.
Girdim girdim.
Evet, evet arkadaşlar seti buldum, giyiyorum şu anda. Evet giydim. Full altın setim.
Bize de bulacağız, bulacağız değil mi?
Evet.
Öbür set benim olsun mu?
Bölüşeceğiz.
Tamam. Öbür seti bölüşelim.
Üstü kapatmayalım.
Kapalı gitti.
Bence de.
Çünkü ışık gitti.
Karanlık ol.
Evet böyle dursun. Dışarı çık çıkmayın ki ölürsünüz.
Bende şimdi otuz beş tane odun var.
Koy hepsini.
Üste koyuyorum. Üstü kapatayım mı?
Kapat istersen. Yok kapatmayalım üstünü. Sabah olmasını bekleyelim.
Ben buton koydum.
Kim vurdu lan bana?
Ben iki tane buton koydum, onlara bas. Açabilirsiniz kapıları.
Benim elimde de bir tane buton var. Depoda. Depoya koymuştum. Yani biraz dışarıda gezelim gezelim.
Eğer zombiler öldürürse.
Zombi köylü creeper hepsi var.
Gel gel o zaman, gel çabuk.
Etrafımızı sarmışlar. Evin etrafını.
Çabuk gel.
Dışarı sakın çıkmayın. Evin etrafını sarmışlar.
Gir gir gir.
Gel.
Geçtin geçtin.
Gel.
Bekle geliyorum. Butonsuz yapın evi ya. Buton süresi geçince kendi kendine kapanıyor.
Geç geç. Kapatayım hemen. Kapattım.
Tamam, yukarıdan örümcek girer, girer değil mi?
Evet, girebilir.
Girse de öldürebiliriz ama kılıcılarımız var.
Üç kişiyiz. Benim kılıcım, baltam, iki tane baltam var. Bir tane kazmam var. Bir tane kılıcım.
Benim bir kazmam bir kılıcım var.
Açma açma.
Tamam.
Kılıcı bekleyeceğiz var.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bye.